Merhaba değerli dostlar. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Hayırlı günler olsun. Bugün günlerden salı ve İbrahim Ünal hocamla birlikte ben Saide Nur Yıldız huzurlarınızdayız. Çocuk ve Biz programında bugün izdivaç programlarını konuşacağız. Çok sevimli bir konu değil biliyorum. Ama bunu hem psikolojik hem sosyolojik açıdan biraz konuşmamız ve masaya yatırmamız lazım. İlerleyen dakikalarda uzman psikiyatrist Nevzat Tarhan hocamız yayınımıza katılacak. Bizleri bu konuda bilgilendirecek. Verimli bir program olur inşallah. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, izdivaç programlarına zannediyorum bir 10 yıldır yoğun bir şekilde yapılıyor Türkiye'de.
Evet.
Aktif bir şekilde. Dünyanın pek çok farklı ülkelerine de yapıldığını zannediyorum. Şimdi bir ihtiyaçtan ortaya çıktı varsayabilir miyiz? Yani hem çok fazla reyting alıyor, hem ekranlara insanları kilitliyor. Bir sürü insan bunu takip ediyor. Gelen gideni, ilgileneni çok fazla oluyor. Bir de meselenin içerisinde izdivaç dediğimiz bir hadise de var. İki gönlün birleşmesi söz konusu. Normalde de halk arasında da mesela iki insan birleşeceği zaman, iki insan evleneceği zaman, iki insan birbirine gönül verdiği zaman normalde de insanların genel kamuoyunun, çevrenin dikkatini çeker. Mesela şöyle görüyorum, iyilik yapma konusunda çok fazla böyle kılı kıpırdamayan, başkalarına karşı çok diğergam olmayan, başkalarının dertleriyle çok dertlenmeyen insanlar bile izdivaç meselesi dediği zaman biraz böyle hareketleniyor ve iki insanı birbirine rapt etmek, birbirine tanıştırmak konusunda gönüllü olabiliyor. Böyle bir yönü var.
Evet.
Yani iki insanı ayırmak için de çok seferberlik yapılıyor. Yani fitne, fesat, araya seferberlikler giriyor. Birbirinden ayırmak için de ama birleştirmek için de halk arasında tırnak içinde bunu hatta ne diyoruz? Çöp çatanlık diyoruz değil mi?
Evet.
Nereden gelmiş biliyor musunuz baba? Çöp çatanlık kelimesi nereden çıkıyor?
Ben onu duymadım ya. Onu duymadım.
Çöp çatan kelimesi hani çöp çatanlık böyle çıkmış ya.
Evet. Evet. Ha.
Yani çöp çatmak gibi hani bir anlamda bir mecaz bir tabiri de var belki.
Evet.
Bunun izdivacın da bununla alakalı ve insanların artık sosyal medyaya, sanal medyaya bulaşması ve sonrasında insanların artık bir eş seçerken belki kendi mahallesinden, akrabasından, iş yerinden eş seçme durumu söz konusu olmadığı için mi acaba izdivaç programlarına ihtiyaç duyuluyor, böyle bir şey varsayılıyor? Ne dersiniz?
Şimdi bizim esasında bundan memnun olmamız lazım. İzdivaç programı.
Yani <clears throat> evlendirme programı adı bu. Şimdi niye? Çünkü biz programcı olarak, programcılar olarak, çocuk ve biz olarak, dost olarak insanların mutluluğu için çalışıyoruz. Ve çocuk ve bizdeki bu ikinci haftanın ikinci günündeki programlarımızda sadece eşler arası ilişkileri konuşuyoruz. Ama haftanın ilk günündeki programımızda çocuklarla ilgili oluyor. Netice itibariyle mutlu bir evlilik, mutlu bir yuva. Bunun için uğraşıyoruz. Yani hemen onlara dönerek ya Allah razı olsun sizden. Ne güzel iş yapıyorsunuz, hayırlı işler yapıyorsunuz. Programınızın adı da İzdivaç programı. Maşallah falan dememiz gerekirken diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Şimdi sen de karşılaşıyorsun muhakkak. Birçok insanla karşılaştığımız zaman dışarılarda, herhangi bir yerde Allah razı olsun hocam çok istifade ettik diyenler oluyor. Bazen erkeklerden takılıyorlar bize, işte ya siz hanımlardan yana oluyorsunuz falan diye takılıyorlar. O da bir espri, ben onu biliyorum yani. Çünkü kendilerinin doğru dürüst dinlediği de yok. Yani daha çok hanımlar dinliyor. Yani dinleyenlerden diyen yok zaten, onu demek istiyorum. Artık herkesin ağzında bir şey olmuş. O espriyi kendilerine göre yapıyorlar. Şimdi bu konuda bir sonuca bakmamız lazım değil mi? Yani sonuç nedir? Yani şu anda izdivaç programlarının sonucu ne olmuş?
Hı hı.
Yani bundan çok mutlu yuvalar kurduk. Çok güzel yani aileler meydana geldi, teşekkür etti diyebilenler var mı?
Kuruluyor sanki.
Zaten hemen şunu söylememiz lazım. Biz büsbütüncü değiliz.
Evet.
Yani büsbütün bazı programlar veya bazı insanlar kötüdür diyemeyiz. Yani internet evlilikleri var, sosyal medyada işte başka vesilelerle evlenenler de var. Bunların hepsi büsbütün kötüdür, yanlıştır diyemiyoruz. Bu tarz konularda ekseriyete bakarız biz. Çoğunluk ne durumda?
Evet.
Nereye doğru gidiyor? Hakikaten gariban bir adamcağız çıkmış duruyorlar. Hanımsız kalmış. Mesela erkeklerde bilhassa bu çok daha fazla olabiliyor. Hanımlar çünkü genellikle ihtiyaç duymuyorlar evlenmeye. Onların da duymasının bazı sebepleri var, onu konuşuruz. Dolayısıyla olabiliyor. Yani hakikaten masum, ben de ya evleneyim de bu insanda maddi durumu da iyiymiş, zarar görmeyiz deyip de evlenenler olabilir.
Ama biz nesine bakacağız şimdi bunun? Genel olarak neden yapılıyor sorusu. Hakikaten böyle bir halis niyet olup biz faydalı olalım, faydalı olalım, topluma faydalı olalım, bunun için çalışalım diye mi oluyor? Yoksa ana hedef reyting mi değil mi? Biz hüküm vermeyelim, soralım. Reyting mi değil mi? Yani bunu
Büyük cirolar, paralar mı dönüyor?
paralar mı dönüyor? Çünkü şimdi biz ister istemez bu konuyu dile getirdiğimiz zaman şöyle bir baktık, inceledik, araştırmalar yaptık. Çok hoş manzaralar karşımıza çıkmıyor.
Evet.
Yani burada temelde gerek programcıların içinde, gerek kurumların içinde halis niyetli olanlar olabilir. Yani öyle diyelim. Halis niyetli olanlar olabilir. Ama gelinen sonuç kendisini öyle göstermiyor. Öyle göstermiyor. Yani paralar dönüyor. Yani itiraflar var. İtiraflar var. İnsanlar taşınıyor. Oradan buradan derleme, toplama ve o programlara katılmaları için insanlara maaşlar veriliyor. Yani buna hayır diyecek varsa gelsin söylesin bize. Sen filan kıza aşık olacaksın. Yahut da filan beyefendiye aşık olacaksın. Yani bir iki ay bu iş sürecek.
Evet, peki hocam.
Ondan sonra onu bırakacaksınız.
Telefonumuz hazır.
Evet.
Efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Sayın Nur Hanım.
Profesör Doktor Nevzat Tarhan hattımızın öbür ucunda. Hocam biz bugün izdivaç programlarını konuşuyoruz. Çocuk ve Biz programında. Malumunuz üzere programın hem sosyolojik boyutu var hem de psikolojik boyutları da var.
Evet, evet.
Acaba hani izdivaç programları deyince biz bir yandan belki zihnimizde, belki muhafazakar kesimin zihninde, muhafazakar kesimin kafasında olumsuz bir imaj beliriyor. Ama öbür taraftan da bu programlara yoğun bir ilgi var, reytingleri çok fazla ve talepleri çok fazla. Halktan da belli bir kesim buralara gidiyor. Buradan kendilerine eş seçme imkanları oluyor. Tamamen olumsuz bir durum mudur? Halkın genel ahlakını ifsat ediyor mu? Ne diyeceksiniz genel çerçeve çizersek hocam? Buyurun.
Tabii şimdi bu ben daha çok tabii bu programlar halkın ilgisi olması, çok seyredilmesi ayrı bir konu. Fakat toplum ruh sağlığı açısından olsun, diğer durumlar açısından olsun, böyle insanın ruhsal yapısına etkisi açısından düşündüğümüzde bu programlar evlilik kurumunu ve evlilik toplumlardaki evlilikle ilgili algıları olumsuz etkiliyor programlar. Yani özellikle şimdi evlilik, yani özellikle böyle çift terapistleri, aile terapistleri, yani aile içerisi problemler olduğu zaman ilgilenenler iki gruba ayrılıyorlar.
Evet.
Birinci grubu böyle Batı kültürünün eğitimini almış olan aileler. Evlilikte bir kriz olduğu zaman aile kutsal değil, sen kutsalsın. Evliliğini bitir, hayatını yaşa. Sen önemlisin tarzında mesaj veren Batı eğitimli çift terapistleri var. Diğer de bizim kültürel dokumuza daha uygun olan hem de ruh sağlığı açısından hem insanın hem ailenin hem de çocukların yetiştirileceği aile ortamının bir alan olarak korunması açısından burada ailenin birey önemli ama ailenin bir gemi olduğu, bu gemi batarsa ailedeki herkesin zarar göreceği ve korunması gereken kurumun bireyden önce olduğu tarzındaki yaklaşım tarzında ciddi bir temel felsefe farklılıkları var.
Evet. Hmm. Çok ciddi ve önemli bir çerçeve çizdiniz hocam.
Evet.
Bu çok önemli.
Evet.
Yani Batı toplumuyla günümüz Türkiye'mizi, toplum yapısını da karşılaştırma açısından bize gerçekten rota çiziyor. İzdivaç programlarını bu açıdan mı ele aldığımızda nasıl olur?
Evet. Tabii izdivaç programlarına bu aldığı ailenin bütün şeyini böyle kutsallığını, ailenin o özelliğini bozuyor. Yani aile öyle bir kurum ki böyle nasıl bir insanın evinin mutfağına, evinin yatak odası nasıl kişinin mahremidir? O mahreme saygı duyulması gerekir. Herkes elini kolunu sallayarak giremez oraya. Bunun gibi misafir gelse bile, bir eve anneniz babanız gelse bile yatak odası ne özel bir alandır. Orası sadece işte karı koca arasındadır gibi ya da mutfağa hemen gelen misafir böyle izin almadan bir şey yapamaz. Bunun gibi aile de bir toplum için o kişiye özel alandır. İki tarafın kendi güven alanıdır, sessiz alandır. Yani biz terapilerde güven alanı çalışması yapıyoruz. Yani kişi kendini nerede güvende hissediyorsa orası sığınağıdır onun.
Aile bu toplumun şu andaki insanın son sığınağı. Ya bu sığınağa zarar verecek şeyler, her şey çok toplumun geleceğini riske ediyor.
Evet.
Şimdi Kuzey Avrupa ülkeleri düşünün, aileye önem vermedi. Mesela Katolikler öyle değil bak, İtalyan ve İspanya, Fransa çizgisi o konuda biraz daha koruyor aileyi. Ama Kuzey Avrupa, Almanya'da dahil aile konusunda daha hoyrat davranıyor. Bunun sonucunda çocuklar hep sokakta büyüyor yahut da toplum evlilik dışı beraberlik sonrası çocuk %50'nin üzerine çıktı. Kuzey Avrupa ülkelerindeki. Fransa'da maalesef o da dahil oldu. Şimdi böyle bir durumda şu an aileyi kurtarmak için müthiş projeler yapıyorlar. Müthiş çırpınıyorlar. Biz burada aileyi tahrip ediyoruz.
Evet, maalesef.
Yani bu izdivaç programlarının şeyi yok. Hiç yani bu muhafazakarlık, geleneksellik açısından değil, bilimsellik açısından yanlış.
Evet.
Ya bir kimse kendini muhafazakar hissetmeyebilir. O zaman aileyi dağıtsın mı? Hayır. Bilimsel sağlamlıkla söylüyorum bunu ben. Yani aileyi korumadığımız zaman o aileyi biz bir şekilde evin güvenli alanı haline getirmediğimiz zaman orada özgüveni olan ve toplumda kendini ifade edebilecek çocuklar yetiştiremeyiz.
Evet.
Yetenekleri geliştiremeyiz, yetiştiremeyiz. Yani bu nedenle aile çok böyle nasıl bir kıymetli şeyler evin kasasında saklanır ya da özel bir yerde saklanır. Aile korunması, muhafaza edilmesi gereken bir alan. Şimdi programlara bakıyoruz biz izdivaç programlarında ne oluyor?
Evet.
Ya burada bütün evlilikleri görüyorsun. Param var mı? Arabam var mı? SGK'm var mı? Bu gibi böyle tamamen böyle dünyasal, tamamen çıkar odaklı, yani sanki şirket kuruyor gibi, şirket kuruyor dağılıyor gibi.
Evet.
Yani aileyi bu derece kapitalize eden bir programların halen ben devlet tarafından müsaade edilmesini anlayamıyorum. Yani kapitalist sistemin en güzel örneği.
Ben de tam onu söyleyecektim. Nevzat Hocam, ben de tam onu söyleyecektim. Şimdi bir yandan bizim Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımız var. Bir takım projeler üretiliyor orada. Bunlar işte halk için çalışılıyor yani bu projelerde. Ama izdivaç programları bu kadar yozlaşmaya, dejenerasyona sebep olurken bir yandan da devletimiz, yani vatandaş neden tepki göstermiyor ve devlet neden bu konuda bir politika izlemiyor? Ben bunu çok merak ediyorum. Ne diyorsunuz bu konuda?
<clears throat> Tabii ya güncel siyaset o derece boğuyor ki yani gelecek muhtemel tehlikeleri görmüyoruz şu anda. Bak TÜİK'in 2016 istatistiği yayınlandı. Türk İstatistik Kurumu, Türk biliyorsun. Ve ilk 5 yıl içinde boşanma oranı Türkiye'de %39 çıktı. Uzun yıllardır.
Evet. Evet.
%39. Avrupa'da da zaten %50'nin üzerinde.
Evet.
Şey kalmadı ki biz. Yani ailemiz sağlam, aile çocuklarımızı iyi yetiştiriyor. Ondan sonra da tabii ki çocuklar bencil olur. Çocuklar sağ, onun için idealist olmaz. Yani çocuklar, yeni yetişen kuşaklar niye böyle değil diye şikayet ediyoruz.
Evet.
Ne ekiyorsak onu biçiyoruz.
Evet. Evet.
Ya bu nedenle bu şey yangın geliyor, farkında değil. Yani fazla siyasallaşmışız toplum olarak.
Evet.
Bu nedenle ben görmüyorum.
Maalesef.
Türkiye yönetenler de bu derece politize düşünmekle düşündüğü için bu konuları şey yapıyor.
Hı hı.
İkinci plana, üçüncü plana alıyor. Tehlikeyi göremiyor. Ama iş işten geçtikten sonra da tabii onarması, tedavisi çok zor bir durumla karşılayacağız diye düşünüyorum.
Yani hocam şöyle bir şey de var. Hani kuramlarda da geçen siz daha iyi bilirsiniz. Yani toplumsal gerileme ve ilerleme aileye çok birbiriyle çok eşdeğer. Aile gerilerse toplum da geriliyor. Aile eğer ilerlerse toplum da belli alanlarda yükselme yaşanıyor. Dolayısıyla hani aile deyip geçmememiz gerekiyor. En küçük birim ama o kadar önemli bir atom hükmünde. Ve dolayısıyla bu kadar ilerlemeyi etkilerken biz nasıl aileye sahip çıkmayız? Doğrusu bu anlamda izdivaç programlarında bu anlamda bakarsak yerinde olur diye düşünebiliriz, değil mi hocam?
Tabii yani şimdi yani hatta evlilik olgunluğu diye bir şey var. Yani evlilik olgunluğu diye psikolojide böyle aile ruh sağlığında evlilik olgunluğuna hazırlamak gerekiyor kimseleri. Yani evlilik olgunluğunun aile en önemli temellerinden birisi de kişinin aile bağlarını güçlendiren aile değerlerine sahip olması.
Evet.
Aile değerlerini bu program yıkıyor mu, yıkmıyor mu? Bakıyoruz yani kitaplarda yazın aile değerlerine hiçbirine uymuyor bu program. Yani aileyi tamamen böyle bir <clears throat> ortaklık gibi görüyor. Çıkar beraberliği şeklinde görüyor. İki tarafı da kazan kazan sistemi gibi <clears throat> görüyor. Yani ruhsal olarak iki tarafın mutlu olması değil, yani iki tarafın menfaatine odaklı görüyor. Şimdi aile gibi kurum menfaat odaklı giderse birisi hasta olup yattığı zaman, Allah korusun kanser olduğu zaman, ya ben bir dünyaya bir defa geldim, ben kanserli bir eşe bakamam deyip ayrılıveriyor.
Evet.
Mesela aile gibi bir kurumu çıkar merkezi yaparsanız o aile bir müddet sonra ufak bir krizde dağılır. Yani ailede çıkar merkezi değil, insanlık merkezi olması lazım.
Evet.
Yani yüksek ahlaki değerler merkezi olması gerekiyor.
Evet.
Yüksek ahlaki değerlerin olmadığı bir ortama aile diyemezsiniz. O sadece bir ortaklığın bir türüdür. O şekilde söylenebilir. Yani çıkar ortaklığı bir sistemi. Yani tabii karşılıklı iki tarafında faydalanması önemli. İki tarafında ailenin eşit haklara sahip olması önemli. Fakat ailenin biraz başlangıçta söylediğim gibi ailenin bir okyanusta giden bir gemi gibi olduğunu düşünürsek gemiyi bir kaptanın menfaatinden önce geminin menfaati vardır. Yani gemiyi muhakkak aileyi bir gemi gibi görüp karı koca arasında problem varsa bile biz geminin iyiliği için, yani ailenin iyiliği için ne yapacağıza kafa yormaları gerekiyor tarafların.
Evet. Evet.
Halbuki bakıyorsunuz bugünkü ailede ego savaşları. Senin dediğin benim dediğim, senin annen benim annem.
Hı hı.
Böyle olunca bu programlar da müthiş bir aileye değil ego sörfü yapıyorlar buraya gelenler.
Evet.
Yani egolarını sergiliyorlar, egolarını tatmin etmeye çalışıyorlar. Bu ailenin hangi şeyine uyar bu? Hangi değerine uyar ki? Yani egoizmin tepelerinde dolaşan insanlar aile kuramazlar.
Evet.
Ve bunu bizim model olarak sunmamamız lazım.
Evet.
Yani televizyonlarımız aile modeli olarak bunu sunuyor. Bu şekilde sokakta evlilik yapılır mı? Sokak ortasında evlilik yapar gibi bir şeydir ailede şey yapmak, evlilik yapmak. Onun bir şeyi vardır, saygınlığı vardır. O saygınlık ciddi şekilde zedeleniyor bu programlar nedeniyle.
Evet, İnşallah devletimiz en yakın zamanda bu konularda tedbir alır.
Evet.
Buradan da buna katkı yapmış olalım. Değerli hocam, siz de yayınımıza katkıda bulundunuz.
Evet. Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, iyi yayınlar, saygılar sunuyorum.
Çok sağ olun. Hı hı, iyi çalışmalar sizlere de.
Rica ederim. Rica ederim. Hoşça
Evet, ciddi ve önemli konular söyledi Nevzat Hocam.
Evet.
Yani burada hemencecik şöyle bir toparlarsak, Batı kültürünün egoları öne çıkardığı ve bireyin önemli olduğu ve ailenin kutsallığını, bireyin kutsallığını öne çıkardığını ama bizim kültürümüzde ailenin kutsallığının öne çıkması gerektiği, birey önemli ama ailenin kutsallığının öne çıkması gerektiği, biz de yayınımızda bu çizgiyi mümkün olduğu kadar esas alıyoruz, değil mi? Yani iki kişi birbiriyle kavga ediyorsa boşanın demiyorsunuz, siz de öyle.
Tabii tabii. Tabii.
Mümkün olduğu kadar aileyi hep böyle toparlamaya, gemiyi batırmamaya çalışan bir yaklaşımla, üslupla hareket ediyoruz. İzdivaç programlarının bu anlayışa baltaladığı, bu anlayışı baltaladığı ortaya çıkmış oluyor. Biz bir kez daha.
Biz herhangi bir ailede Nevzat Bey hani gemiye benzetti ya, hemen kaçmak olmaz, terk etmek olmaz.
Evet. Evet.
Bu bireyselcilik, yani ferdiyetçilik insanlara kaçmayı öğretiyor. Sadece kendi problemleriyle ilgilenmeyi veya menfaatçiliği öne çıkarıyor. Biz ise bütünü, aileyi mümkün mertebe öne çıkarmaya çalışıyoruz.
Evet, peki. Ara vaktimiz geldi. Aradan sonra devam edeceğiz değerli dostlar. 0552 341 20 40 nolu telefonlardan WhatsApp mesajlarınızı bizlere gönderin. İkinci bölümde canlı telefonlarla da huzurlarınızda olacağız. Bir yere ayrılmayın.
Çocuk ve Biz programına yazmak için çocukvebiz@dosttv.com. Canlı yayında telefon bağlantısı için 0312 341 20 40. Twitter adresi için twitter.com/çocukvebiz.